Burak şimdi. Sana ses veriyorum arkadaş. Sen Erol Kese'nin Kanye West'in oğlusun, tamam mı? Bak şimdi dostum. Sana ses veriyorum. Kara gözlerinden bir damla yaş düşünce. Tamam mı? Şimdi bunu sen söylüyorsun.
Aa vallahi.
Hadi hadi.
Kara gözlerinden. Aa vallahi bana ne, ben yapamıyorum valla, okuyamıyorum.
Ya tamam, oku oku. <laughs>
Aa, ne lan? Ne yapacaksın? Ya gerizekalı.
Ya okusana kanka, hadi bak.
Vallahi okuyamıyorum.
Videodayım şu an. Ya <laughs>
Aa. Aa. Ne yapacaksın demiyor musun? Ha? Ne yapacağım ben? Bir daha yaparım.
ya sen kanka gel tamam.
Allah.
Bir dakika.
Usta! Usta! Geldi. Usta! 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 Ya! Lan ne oldu?
Evet işte bir breakdance yarışması. Hadi. Hadi. Hadi Embo. Ya pislik yaratma oğlum. Hadi. Bak. Lan hadi. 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 Alıyorum ikinizi. Hadi. Ya yapıyor. Alıyorum hadi. Yeah. Lanet herif. Yeah. Yeah lanet olsun. Yeah. Yeah. İşte bu çocuk Kanye West'e benziyor aman Allah'ım.